Sevgili arkadaşlar, sevgili Fiat severler, Bandırma'dan Fiat Extra'nın kalbinden hepinize selam olsun. Ee, arkadaşımızın arabası iki bin yirmi model, e, bir altı otomatik Easy paket. Bu araçlarda biliyorsunuz hız sabitleme ve limitleme yok. Biz bu aracımıza hız limitleme ve hız sabitleme uygulamalarımızı yaptık. Gördüğünüz gibi cruise kontrol devreye giriyor ve çıkıyor. Ee, bu aracımızda sis farı yoktu. Orijinal tuşuyla sis farlarını aktif ettik. Gördüğünüz üzere ışık geliyor, gidiyor. Ee, yine bu aracımızda otomatik far yağmur sensörü yoktu. Buraya bir konum açtık ve sensörümüzü şuraya monteledik. Burada sensörümüz var. Siyah bölgede. Dışarıdan sadece e, sensörü görünüyor. Aynı zamanda bu aracımıza e, dört altmış dört multimedya ekledik. Hemen onu da size göstereyim. Tamam. Buradan ana menüye geçelim. Gördüğünüz gibi böyle hızlı bir menüye sahip. Aynı zamanda aracımıza geri görüş kamerası ve kablosuz CarPlay özelliği ekledik. Kameramız burada. Arkada bir aracımız var. Kameramızı göstereyim size. <clears throat> Kameramız orijinal kamera. Orijinal kapağında bir kamera. Yine far yağmur sensörümüzün montajı burada. Görüldüğü üzere sensörüm burada. Sıkıntı yok. Sis farlarım yerinde. Aracımız iki bin yirmi ama tamponumuz iki bin yirmi bir model. Ee, iki bin yirminin son aylarında çıkmış muhtemelen araç. Ee, gayet başarılı uygulamalar yapıldı. Yine aynı aracımıza cam modülü uygulamamızı yaptık. Onu da hemen size göstereyim. Camlarımız kapalı iken açma tuşuna iki defa basıyorum. Camlarımızı açıyor. Tüm camlarımız açıldı. Tekrar iki defa kapatma verirsem camlarım tekrardan kapanıyor. Güzel bir çalışma oldu. Bandırma'dan Fiat Extra'nın merkezinden hepinize selam olsun. Bu gibi çalışmaları isteyen arkadaşlarım fiat extra nokta com'dan bize ulaşabilirler. Hepinize hayırlı günler dileriz.